Ey Rahman ve Rahim olan, ey alemlerin Rabbi Yüce Allah'ım, sonsuz hamd ve sena yalnızca Sanadır. Varlığımın her zerresiyle, acizliğimin ve fakirliğimin bilinciyle kapına geldim, ellerimi Sana açtım. Sen ki her şeyi işiten, her şeyi gören, kalplerin en derinindekini bilensin. Benim bu duamı da işit ve kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbi, bugüne kadar işlediğim, bildiğim ve bilmediğim gizli ve aşikar tüm günahlarım için Sana sığınıyorum. Nefsime uydum, şeytanın vesveselerine kandım, unuttum ve yanıldım. Pişmanım Allah'ım, binlerce kez pişmanım. Senin rahmetinin benim günahlarımdan çok daha büyük olduğunu biliyorum. Ne olur o engin merhametinle günahlarımı affeyle, beni bağışla. Ey kendilerinin aleyhine günahta haddi aşan kullarım! Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Zümer elli üç buyuruyorsun. Bu müjdene sığınarak senden af diliyorum, beni kapından boş çevirme, ya Gaffar. Allah'ım, bana ve sevdiklerime bahşettiğin sayısız nimet için sana sonsuz şükürler olsun. Aldığım her nefes, attığım her adım, gören gözüm, işiten kulağım, konuşan dilim, sağlıklı bedenim için sana hamdolsun. En büyük nimet olan İslam ve iman nimeti için bizi sevgili peygamberin Hazreti Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem ümmet kıldığın için sana sonsuz şükürler olsun. Beni ve neslimi bu nimetlerin kıymetini bilenlerden ve şükrünü hakkıyla eda edenlerden eyle. Ya Rabbi, kalbimi dinin ve itaatin üzere sabit kıl. Göz açıp kapayıncaya kadar dahi beni nefsime ve dünyanın aldatıcı meşgalelerine bırakma. İmanımı kemale erdir. Amellerimi salih kıl, niyetimi halis eyle. Beni Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklanan, sünnet-i seniyeye sımsıkı sarılan, takva sahibi kullarından eyle. Bana helal ve bereketli rızıklar ihsan et. Beni ve ailemi haram lokmadan, kul hakkından ve her türlü şerden muhafaza eyle. Ey Rabbim, annemi, babamı, eşimi, çocuklarımı, kardeşlerimi ve tüm sevdiklerimi bağışla. Onlara dünyada ve ahirette iyilikler ver. Ailemize huzur, saadet ve bereket ihsan eyle. Evlatlarımızı hayırlı, imanlı, vatanına ve milletine faydalı insanlar eyle. Onları şeytanın ve kötü niyetli insanların şerrinden koru. Ya Rabbi, dünyanın dört bir yanında zulüm gören, sıkıntı çeken, açlık ve yoksullukla mücadele eden tüm Müslüman kardeşlerime yardım eyle. Onlara sabır, güç ve en kısa zamanda bir çıkış yolu nasip et. Ümmeti Muhammed'e birlik, dirlik ve feraset ver. Bizi birbirimize düşüren fitnelerden koru. Ey ölümü ve hayatı yaratan yüce Rabbim, son nefesinde kelime-i şehadet getirerek imanla bu dünyadan göçmeyi nasip eyle. Kabir azabından, mahşer gününün